Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta öğretmenden kaçış oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geldik. Burada gözaltı kuralları. Mr. Pig'le girmeyecek. İzlenmeden kaçırmayalım. Sınıfta koku bombasını ateşleyemeyiz diyor. Şimdi bunları anlayamadık. Burada bu kapı var. Açılmıyor. Yani sanırım. Burada bir düğme var. Rikin. Basalım. Bu arada bunun o masayı taşıdık. Aa, şuraya çıkacağız. O zaman masa taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle taşıdık. Zıpla zıpla. Oo, tünellere münellere girdik. Ve burada bir abla var. Selamünaleyküm. Herhalde görmedi bizi. Up up. Ben Tower of Hell'i iki kere bitirmiş adam. Bunlar bize vız gelir, tırıs gider. Bam. Bam ve bam. O geniş ama atlaması kolay yani. Burada da bir düğme var. Basalım. Ne olabilir ki? Oo, bir şeyler çıktı. Tekrar basılmıyor bu. Sanırım basılmıyor. Bunun üstüne çıkacağız. Bu bizi havalandıracak mı? Oo, havalandırıyor mu havalandırmıyor? Bir şeyler yapıyor. Tamam, gidelim o zaman buradan. Aa, şey yaptık. Çıktık kameradan, yuppi. Bu arada bizim karakter. Eski karakteri aldım. Şöyle yukarı gidelim. Burada bir tuş var. Asansör butonu. Asansörü mü geçecek? Evet. Aa, başlamış. Ben de diyorum acaba şey olmayacak mı? Şu borulara çıktık. Borular. Fırat boru. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tamam, şurada bir kırmızı alan var, basalım. Kapı kolu. Yukarı çık diyor. Tamam, eşya hareket ettireceğiz o zaman. Hangi eşyayı? Bunu koyalım. He. Hop, şunu koyalım. Allah, bu biraz kocaman ama Allah biraz kırmış olabilirim. Kırılmaz, kırılır eşya. Artık kırılmaz. Şöyle koyalım. Bunun üstüne de bir şey koyacağız sanırım. Merdiven varmış ya. Biz direkt merdiveni niye koymuyoruz ki? Koyduk. Gidiyoruz. Hoppa. Mükemmel. Dos Santos. Hocam burada bir şey var. Aa, atlanmadı ki. Ama böyle gidiyoruz. Burada bir kayma şeyi koysam var ya. Bam. Tofaş gibi kayarız. Şimdi şurada geldik. Git kardeşim. Git. Bu ne? Ben buradan gitmek istiyorum. Gidilmiyor mu? Buradan gidelim. Buradan da gidilmiyor. Hiçbir yerden de gidilmiyor. Geldik, burası neresi? Ben buradan girmek istiyorum. Aa, burası o adamın olduğu yer ve yatıyor. Göbeği de açık. Bu arada uyumuyor, gözleri açık. Bizi trollüyor. Aa, bu ne? Aa, hani alınabilir eşya vardı ya o. Burada dolaplarımız var. Gidelim. Gidelim bak. Bismillahirrahmanirrahim. Adam geliyor. Beyler, adam geliyor. Gelme. Gelme cin. Gelme. Bu arada A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, U, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bu hoca çok geveze. Nasıl bir ezberlediyse. Kırmızı anahtar mı? Ben kırmızı anahtarı nereden bileyim oğlum? Ben kırmızı anahtarı nereden bulayım harbi?
Kırmızı anahtar. Bak adam geliyor ha. Bu arada adam geliyor da kırmızı anahtar yok. Baga soktum onu. Yes. Şuradaymış kırmızı anahtar. Dur şunu. Sen o göbekle nasıl koşuyorsun benimle aynı ya? Ya bak yalan. Al. Koş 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 koş. Shift yok mu? Yok. Shift'le bu oluyor. Koş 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 kardeşim. Ne geliyorsun? Şişko. Göbeği alttan fırlamış. Bay bay. Bay bay, daha çok gelirsin sen. Derken o... Aa, orada mı? Vaa. Aa. Ne oldu, gelemiyor mu? Gel. Ay yok, kapı açılmıyor. Kapıyı kilitlemiş. Bu nasıl bir cinliktir ya? Geri gelecek ya, o geriye gitti. Burası neresi? Merdiven. Tırmanıyoruz. Şuradan çıkalım, şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Şu bu ne? Oo, zıplattı. Hop. Biraz daha şu üste mı çıkacağız acaba? Bam. Bam. Hop, tamamdır. Bu ne? Buna mı bineceğiz? Yok, üstüne duracağız. Sırat köprüsü gibi burası hocam. Şuradan bam bam bam. Zıplıyoruz. Burada bir merdiven daha. Tırmanıyoruz. Aa, bunlar ne? Aa, box. Bum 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 bum. Oh, kafama. <laughs> Kafam kırıldı. Gel bakayım. Hop. Sadece yürüyerek gidelim. Bu ne? Tuşa basalım. Oo, gidiyoruz. Oh my god. Bizim karakter uçuyor. Bam. Bam. Şuraya da bas. Buraya da basalım ve okey. Şu yukarı gidelim. Burada basketbol şey var. Kesin burada biri var. Bir gol. Aa, atmak için bir şey atalım. Oy. O robot şey binmiş. Bir şey binmiş. Ama ben böyle oldu tekrar bizim. Bu sanırım burada gidip gel. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Koşuyor. Lan. Lan koş. Koş. Geliyor, arkamda mı? Arkamda, arkamda. Tuvalete gir. Tuvalete gir, tuvalete. Bu arada arkamı da göremiyorum zaten. Bu arada yavaş ya, yavaş. Hangisine gireceğiz? Buna değil, buna değil. Buna, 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 buna. Bye bye. Bye bye. Şşt, anca kafanı salla. Adama bak ya. Hop geldik. Bir basketbol şeyi daha. Neye vuracağız? Şunu mu? Vururuz. Vuramadık. Sen daha ver kardeşim. Hop. Ben kötüymüşüm. Şunu al. Şöyle gidişine. Ya hocam burası 2 saat sürürse yani şaşırmayın. Oy, vurdu abiniz. Pro. Pro. Hoppa. Bu ne? Burası boşluk. Yok bir şey. İptal et. Ya kamerayı niye açamıyoruz ya? O çok kötü. Hop zıpladık. O uçuyoruz. Uçuyoruz Fuat abi. Aa, lazerler var. Lazerler mazerler. Bu nasıl okul?
Hop. Koş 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 koş. Elim çarpmış olabilir sonunda ama bir şey yok. Ben buranın üstüne çıksak anlamadım. Ben devam etmek istiyorum ya şuraya. Aa, devam et. Altta ne vardı? What? Bu ne? Bu ne ya? Ya o kadar uğraştık. Bize bunu verdik. Ya bana ağız yamultma bana. Oğlum nerede? O hocayı ben görmek istiyorum sonunda. Hop, gidiyoruz. Bom. Ne? Nereye gidecek? Burası boş. O yüzden buraya gidiyoruz. Karşıma bir anda biri çıksa var ya korkadan. Yani. Burada kesin o var. Yok. Bu var. Selamünaleyküm. Bu niye mavi? Bu ne? O uçur. Allahu Ekber, hızlandık. Oo, en sevdiğim. 2 saattir emekleyerek yürüyordu bizimki. O yüzden gitmiş mi? Ya 2 saniyede nasıl gider ya? Ha, bu arada hala var. Bam. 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 Ve bam. Allahu Ekber. Biraz dengesiz olduğum söylenebilir yani. Ama şimdi yapacağım. Aa, mavili adam da gelmiş. Mavili adam. Mavili adamı yakalamamız lazım. Mavili adam gel buraya. Gel. Mavili adam kaçma. Geldi. Geçtim, önüne mi geçtim? Yok, yanındayım. Geçtim mi? O zıplayacak mıydık orada? Ne saçma bir soru. En başa mı geldik? No. Bir tane daha içsek. İçemiyoruz. Niye en başa attım be? Sen nasıl bir oyunsun be? Senin gibi oyuna var ya ben. Neyse. <clears throat> Şimdi biraz dinlenelim. Hop zıpla. Hop. Hop. Hop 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 hoppa. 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 Zıplaya zıplaya. Hop. Uy uy. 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 Zıplaya zıplaya uy uy olduk. Bu ne? Kameramın orada 3-4 tane nokta var. Fark ettiniz mi? Bu da yok bir şey, zıplayalım. Şöyle hop, ucundan mı zıplayacağız? Ya ya Allah'ım Allah'ım. Sallallahu yani. Böyle speedrun yapacağız. Speedrun çok hızlı. Bam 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 yani. Çok hızlıyız şu an. Sinirlendik çünkü az önce bir kargaşa, haksızlık oldu. Bam bam bam. Şurada şurada. Oy, geçtik. Ana salon. Aa, ne oluyor ya bizim ağzından? What? Bu sefer de go kart'a binmiş bizimki. Aa yok, go kart yarışı mı yapacağız? Oo, işte bunu bekliyordum dostum.
Sür ikinci mi? O bizimki niye bu kadar yavaş ya? Bizimki Çin malı da onunki İtalyan mı? Oğlum zıpla ya, bir şeyler yap. Oğlum hile yapıyor ha. Bak %100 hile. Hile. Ban geliyor arkadaşlar. Çık bam bam bam. Çekil önümden. Şişko. Sen go kart'a nasıl bindin? Go kart kırılması lazımdı. Bu arada 1 ST olduk. 1 ST. Şurada hızlanacağız. Şurada hızlanacağız. Şurada da iki tane daha var. Hoppa. Şuradan bu arada Tofaş drift yapıyoruz. Uy. Uy, Tofaş drift yapıyoruz arkadaşlar. Uy. Şurada bir tane daha var. Orada hızlanmamız gerekecek. Aa, burada niye böyle? Neyse. Tam ortadan geçeyim işte. Ha, olmadı. Hoppa. Tam geçiyoruz. Oo, arkamdaymış. Ben de en arkanda falan sandım. Konuşmayı unuttum. Kazananlar. Bye bye. Beni mi kovalayacak? Ha, kafasını şeye sokuyor. Birader üzülme ya. Üzülme ya. Bak beni de ağlatacaksın. Bu arada oynuyor bu. Beni de ağlatacaksın. Ne alacağım sana be? Velet. Şimdi buraya mı çıkacağız? Ne yapacağız? Aa, buraya tırmanacağız. Biz niye buraya tırmanıyoruz oğlum? O, bismillah. Keşke bir de önümü görebilsem. Hop, tamamdır. Adam bizi kovalıyor mu acaba? Galiba kovalamıyor. Evet. Zaten tırmanamaz. Riskli dakikalar ve... Uy, oraya nasıl yetiştik ya biz? Hocam ne zaman bitecek bu çile? Bu arada biz en öndeyiz. Aha, bitti mi? Okul var. Wow, ne yapmış bu kendine? Az önce orada ağlamıyor muydun lan sen? Gel bakayım. Oo, geliyor. Kafamıza. Şşş, şşş, şşş. Oo, kitap atıyor. Kafama kitap atıyor hocam. Ben buna şimdi güzel bu kağıt atıyoruz. Tüf tüfle kağıt atıyoruz arkadaşlar. Hop. Bilmeyenler için. Zıplayacak mı? Zıplamadı. Başka bir şeyler atıyor. Bu arada bir hızlıca öldürmemiz lazım. Oo, nasıl vurdu? Hızlı. Öl. Öl ulan. Öldü. Geber. Geber. Öl. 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 Bitirdim. Oo, bakın rozet yani. Boss'u yen. Yes sir. O hala çift çift atıyoruz. Ben okula da atalım. Okula mi gireceğiz? Büyük ihtimal. Yok, girmedik. Aa, şurada okul şey otobüsü varmış. Herhalde okuldan gidiyoruz. Hadi bay bay. Saate bakalım. Bizim okulda da böyle saat yok. Keşke olsa var ya, ne havalı olurdu. Git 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 git. Git kata baklava. Buraya mı basacağız? Yok. Bastım. Benim. Ben süreyim mi abi? Abi ben süreyim mi? Yok, süremiyoruz sanırım. Nereye bineceğiz? Bindik. Ne oldu? Oyun mu bitti? <laughs> Aa, ilerliyor. Ben sürüyorum. Ben sürüyorum arkadaşlar. O, ne oluyor? Orada bir şeyler var. Bu arada çok iyi gidiyor ya araba, bak mükemmel. Yalan söylemem ben bu konularda. Aa, bu arada F'ye basarak şey yapıyormuşuz ha. 2 saattir boşuna mı yapıyormuşuz? Neyse, nereye gideceğiz acaba ya? Galiba sona gidiyoruz arkadaşlar artık. 23. stage'deyiz. 20 var arkamızda. 3 1 1 1 1. Kadro kuruyoruz sanki. Ne oluyor? E çıkış. Çok kazık. Aa, geldik. Açın kapıyı. Aa, girdik. Aa, bitirmişiz oyunu. Yuu. Burada bir şeyler var. Bu ne? Buna basalım. Bir şey olmadı. Buna basalım. Speed pad. Jump pad. Oo, çok iyi zıplıyoruz. Bu ne? Burada yuvarlak bir şey var. Buna mı dönüşeceğiz? Buna dönüştük Allah'ını seversen ya. Buna nasıl dönüştük? Bu ne? Speed pad. Tamam. Bunların hepsini al. Al. Hop. Ve bam bam. Bu niye çizmiyor? Biraz geç yapıyor. Burada bir şey var. Girelim. Nereye? Escape Mr. Ha, başka oyunu attı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Oyunu sevdiyseniz yorumlarda belirtin. Bu ikinci oyunu da oynayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.